O kostüm ne abi? Hextech şey mi?
Ha.
Şanlı Sejuani'ymiş.
Yok şanlı bu şanlı.
Hextech ama çok güzel.
Neydi?
Hextech de var ama ya.
F11 intihardı.
Pardon KDA mı ne var? Aha kurbağa fırlıyor.
Respawn'ın.
Hı, kurbağa fırtlıyor.
Oha tamam.
<laughs>
Abi ya çıldıracağım amına koyayım.
Kötüsün Ferhat'ım kötüsün.
Hayda.
Yapacak bir şey yok.
Şey bu.
Oha, Yasuo'ya kill verdiler.
<clears throat> Kırmızıda savaşalım mı bunlarla?
Kırmızıda keseriz abi bence.
<clears throat>
Oh. Size de abi.
Ya sizi tuttum.
120 ne, Allah belanı versin.
Vur. Vur.
Aa, vuramadım abi ya.
Hayır dur dur. Şey geliyor. Dur lan oğlum.
Dönüştüm.
Vur. Ah, helal lan.
Abi seninle bir tane daha vurabilseydi kazanmıştık. Olsun. Bence iyiydi abi.
Vay be.
Mahvolmuş alacağım ya ilkten. Ben niye base atamıyorum? Eğlenceli ya, bu modu çok sevdim ya ben.
Aa Z var burada. Vay şerefsiz.
Aa, kırmızıyı da almadık biz Onur abi.
Aynen.
Neyse bırakalım ya. Buradaki yampiriyi alalım abi. Blue'yu alalım. Burada yampiri gelecek ya, onu alalım seninle. Aa, onu almış abi.
Onlar da burada ha. Aha.
Çok iyi abi.
Ya.
Jim var. Ah be, stun atamadım.
Ne yapalım?
Gank atabileceğimiz hiçbir yer yok Onur abi şu an. Ama Kayn burada.
Aha.
Aa, nasıl kaçtı?
Nasıl kaçtın?
Oha, kule ne yaptı lan bana?
Kaç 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 sen kaç.
Abi ben burada görüneceğim mecbur. Mundo peşimde.
Ah, geliyorum kaç.
Of, Mundo ne yapıyor bana? Abi öldüm be.
Ne oldu lan? Aha.
Şey, düello kulübü geldi abi.
Ha, şey bak.
Hadi Sylas. Mundo'ya dalmayın abim, yapmayın.
Şuna şuna.
Abi Mundo da hasar vuruyor ha bu arada.
As. Oğlum ben bunu kesemem ki. Ya bu gariban bunu nasıl kessin?
Zed niye ölmedi? Kesersin abi bence.
Oğlum nereye kesiyor?
Yok abi, Mundo hayvan gibi çar ya. Bu nasıl bir çar?
Mundo.
Mundo ne lan?
Abi yok.
Mundo bu tarafa gider.
<laughs> Harbi Mundo bu tarafa gider yaptı.
Mundo yedi bizi. Burada Arena Sol var mı?
Gumagushi, Gumagushi.
Yok.
Abi Aurelion. Aa, Yasuo ölecek.
Aha. Öldü lan Yasuo.
Çok iyi. Kazandık abi. İyi, ikinci roundu kazandık. Bana bakıyor ya.
Kazandık abi.
Ay ölüyordu.
Son saniye. Kimle yapacağım ben? Jin'le mi?
Aha. Alırsın lan. Aha yakaladım. Ulti bir boka yaramıyor.
Gerçek kral Samet.
Senin ultin de var. Her türlü avantaj.
Çok iyi.
Aynen. Kazandı.
Hallediyoruz be abim.
Ne kazan? <coughs> Paket kazandı.
Gel abi ormanımızı dönelim.
Allah çok
Çok güzel ya. 7 62 39 değil mi?
Aa, şampiyon topu geldi bak, o çok güzel abi.
hızlı
Red side'ı alabilir miyiz acaba?
Red alırız bu sefer ya. Ultimle. Güçlendik. Zırhı çektim.
Benim ultim yok abi.
Red yok.
Red'i alıyorlar bence abi, bakalım. Almışlar.
Aa o salaklar da geldi. Gel öldürek şunları.
Geliyorum abi. Abi görüş aldı ya.
Aa görüşelim.
Aha. Bizim elemana dalıyorlar. Oha abi nasıl bir çar bu? Ölümsüz mü ya?
Ben bile canım. Sen olmuyor.
Ben çok oynuyorum da abi. Ölümsüz ya. Beni mahvediyor abi Zed.
Ah ulan. Aha öldü. <laughs>
Çok iyi. Abi nasıl koşuyorsunuz eşek gibi ya. Onur abi red var.
Aa, red mi? Geliyorum. Hemen koşuyorum.
Gel abi gel. Oğlum ne oluyor lan?
Evet.
Alabildik mi? Yok, alamadık.
Ya.
Bizi mahvettiler.
Ha Mundo var ya. Mundo'yu.
Abi Mundo ölmüyor ki ya. Çok güçlü yapmışlar bu modda.
Aha. Sen bak. Kim lan? Biri arıyor. Aleykümselam. Müsaitim buyur. Maalesef. Bendekilerin gold'dur. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar. Koş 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 koş.
Arabayı itebiliyoruz abi.
İtelim arabayı. Bu ne oldu lan böyle? Aha öldü öldü. Mundo. Mundo ölmüyor. Ölümsüz.
Abi dönüşmeye çalıştım ama Mundo'ya olmadı ya. Aynı anda almayınca tek XP veriyor da o yüzden abi.
Ha, okey. Boro kralı.
Hı. Boro kralımız. Aha. Burada biri vardı. Öldü mü o?
Aha. Şu aşağıdakilere gidelim.
Geliyorum.
Gel. Oğlum öldürün şunu artık lan.
Aa, Mundo'ya dönüştüm abi.
Aha. Güzel. Gel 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 aşağı gel.
Vallahi ayı gibi oldum. Geliyorum.
Hello.
Bunlar Novasaki'deki Toki'deydiler değil mi?
Aynen ha.
Aha hala sana odaklanıyor.
Aynen. Ve izliyorum.
Ne yapıyorsun oğlum? Beni öldürebileceğini sanıyor. Hadi bakalım.
Sana mı dalıyor abi?
Aa dalıyor. <laughs> Ya yapayım. Base atak ya.
Blue'ya bekliyorum abi seni.
Geldim. Ay.
Bizim elemanlar niye bu kadar önde oynuyor ya? Gerek yok.
Geldim lan. Aha. Ah, lan kafamdan vurdum.
Oha abi, Yasuo bana ulti atmasaydı.
Sonra kaparım acı.
Red'e zıpladım abi ben. Red bayağı etkili oluyor abi ya.
Hadi gidelim. Sorakamız nerede bizim aşağı? Arkadaki arkadaki. Öl artık. Ay sessiz.
Abi ya yapamadım.
Aşağıda. Sorakamıza saldırıyorlar. Sorakamıza. Gel gel.
Geliyorum abi.
Evet.
Vur şunun kafasını.
Çok iyi.
Sorakamız nerede? Soraka. Heh.
Çok iyi abi.
Ne kazandık? Tamam. Aldım. Aa güzel. Ha
Ve izliyorum abi. Bayağı bir gold oldu abi üstümde benim.
benim de 2000 bu base'imize ölümsüzlüğe doğru.
Ölümün dansı alalım.
Tamam. Alameti de alalım.
Alalım abi gel.
Ah, hoş.
Oha çıkamadım ya.
Helal lan sana.
Eyvallah abi.
Viego Cross'u.
1900'e.
Oğlum bu ne öncük lan. Ah lan hoş. Lan ne vuruyor bu?
Çok iyi.
Oğlum TDB'de bu kadar az loot çıkarıyor muydu ya?
Dedet varmış diye.
Bravo ekip.
Dönüş dönüş. Ah be. Döküş.
Ulan oyun bitiyordu zaten. <laughs> Allah cezanı.
Full itemim Onur abi şu an. Ayakkabıyı da sattım.
Çok iyi. Ben de 5500. Ben de.
Oy. 500 stack abi, o ne öyle.
Haydi bakayım. Ah, koş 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 koş.
Blue lazım bizim elemana herhalde, alsın. Aman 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 ki. Mundo sıkıntı yapıyor.
Aha ya. Aa. Aha. İyi lan ölmedi kimse.
Çok iyi abi.
Hop. Ölmüyor lan bu. Ne dairesi çıktı.
Çok iyi abi. GG.
Güzel maç.